14 Mart Pazartesi. Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. Yeni Dünya Düzeni İnşası. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in imzaladığı 4 Şubat 2022 tarihli ortak bildiriyle Rusya'nın NATO kuşatmasına karşı 24 Şubat 2022'de başlattığı Yarma Harekatı, yeni dünya düzeninin inşası bakımından birbirini bütünleyen iki kritik olaydır. 10 Şubat 2022'de bu köşede Yeni Dünya Düzeni Bildirisi olarak nitelediğim o bildiri açıkça yeni dönem, yeni güç dağılımı, yeni düzen diyordu. 24 Şubat tarihli Yarma Harekatı ise bu köşede çözümlediğimiz gibi özünde Rusya'nın etrafındaki NATO kuşağının tarafsız kuşağa çevrilmesi ve Avrupa güvenlik mimarisinin nasıl şekilleneceği konusudur. Bu da haliyle Transatlantik İttifakı'nın geleceği demektir. Bugün mevcut ama henüz ham olan verilerle bu yeni dünya düzenine ilişkin bir iz düşüm çizmeye çalışacağım. 1. 16 üyeli NATO'nun 1999'dan itibaren Rusya'ya doğru genişleyerek 30 üyeli bir yapıya dönüşmesinin sonuna gelindi. Ukrayna ve Gürcistan'ın üyelik olasılığı artık yok. Dahası Baltık ve Doğu Avrupa ülkelerinin de bazıları önümüzdeki dönemde NATO üyeliklerini siyasi boyutta sürdürmeye yönelecekler. Kısacası Stratfor'un çizdiği Rusya'nın parçalanması Ukrayna'dan başlar stratejisi tersine dönecek. 2. 30 üyeli NATO içinde Fransa'nın beyin ölümü saptamasıyla başlayan ve Ukrayna krizinde alınacak tutumla iyice beliren farklılık, bazı üyelerin askeri üyeliklerini askıya almasıyla, bazı üyelerin de NATO'dan çıkmasıyla sonuçlanacak. NATO'nun varlığı ciddi şekilde sorgulanacak. 3. Almanya, Fransa, Avrupa Birliği'ni yeni dünya düzeninin içinde önemli bir siyasi ve ekonomik merkez yapabilmeye yönelecek. Bunun yolu elbette Avrupa ordusu inşa etmekten ve Avrupa Birliği'nin Amerika'dan bağımsız strateji ilan etmesinden geçecek. 4. Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılması sonrasında Avrupa güvenlik mimarisini Yugoslavya'yı 8 parçaya bölerek başlattığı inşa süreci bitti. Avrupa'nın yeni güvenlik mimarisi eninde sonunda Almanya, Fransa ile Rusya tarafından şekillendirilecek. 5. Amerika'nın Rusya'ya karşı Avrupa Birliği'ni, Çin'e karşı Hindistan'ı ana stratejisine eklemleme çabası başarısızlığa uğruyor. Avrupa Birliği ve Hindistan yeni dünya düzeninde birer bağımsız merkez olarak hareket edecekler. 6. Birleşmiş Milletler düzeni yenilenmiş ve güçlenmiş olarak revize edilecek. Almanya ve Hindistan'ın Güvenlik Konseyi daimi üyelikleri dahil yeni tablolar oluşacak.
7. Amerika'nın liberal düzene kumanda ettiği G7 değil, yeni düzene uygun şekilde G20 esas olacak. 8. Tek kutuplu ekonomi modelinin yerini çift kutuplu ekonomi modeli alacak. Tek para dolar, tek banka Dünya Bankası, tek finans kuruluşu IMF, tek bankacılık sistemi SWIFT gibi eski liberal düzene ait kurumlar hem yeni merkezlerin bu kurumlarda ağırlık oluşturmasıyla değişecek hem de yeni merkezler bu teklerin alternatiflerini oluşturacak. Nitekim Sepet Para ve Asya Altyapı Yatırım Bankası gibi alternatifler oluşmaya başladı bile. 9. Dünya Ticaret Örgütü yeni düzene uygun olarak güncellenecek. Dünya ticaret hukukundaki Atlantik egemenliği dengeli ve adil hale getirilecek. Özetle Amerika'nın 1945'te inşa etmeye başladığı ve 1991'den itibaren de tek egemeni olmaya çalıştığı düzen artık değişiyor. Yeni bir dünya kuruluyor. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Avrupa Birliği, Rusya ve Hindistan'ın küresel güç merkezleri olduğu yeni bir dünya. O nedenle meseleye o da savaş, bu da, o da kapitalist, bu da darlığında değil, ezilen ve gelişmekte olan dünya ülkelerinin çıkarları zemininde bakmalıyız. Diğer yandan tüm bunlar yukarıda da belirttiğimiz gibi mevcut ve ham verilerle çıkartmaya çalıştığımız bir izdüşümdür. Tartışmaya ve geliştirmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin bu yeni düzende yerinin ne olacağı ayrıca tartışmamız gereken bir konudur. Bir giriş olarak şunu söyleyebilirim. Terazinin bir kefesinde Türkiye'nin Rusya, Almanya ve Fransa üçlüsüne dördüncü olarak yeni Avrupa güvenlik mimarisinde yer alabilmesi, diğer kefesinde de Amerika'nın İngiltere ve İsrail'le oluşturduğu üçlüye dördüncü olabilmesi olasılığı var. İlki bağımsız Türkiye'nin yeni dünya düzeninde alacağı pozisyonu, ikincisi ise Atlantik'e çıpalı Türkiye'nin sürdüreceği mevcut konumu nitelemektedir. Hangi kefenin ağır basacağını iç mücadelenin nasıl seyredeceği belirleyecek.